Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birinci üniteden başlayacağız. Birinci ünite konumuz 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti konusuyla başlıyor. Aslında biz bu konuya başlamadan önce geçen yıl 7. sınıftayken Avrupa'da 15. yüzyıldan itibaren bir takım gelişmeler olduğunu öğrenmiştik. 15. yüzyıldan itibaren Avrupa'da bilimsel ve ekonomik gelişmeler olmuştu. Coğrafi keşifler, sanayi inkılabı, Fransız İhtilali, aydınlanma çağı gibi. Bunlara şu an giriş yapmayacağız ama bizim için en önemlisi sanayi inkılabı ve Fransız İhtilali. Şimdi 19. yüzyıllardan itibaren Osmanlı Devleti'nde siyasi, ekonomik, askeri ve kültürel alanlarda büyük değişimler yaşanmıştır. Bu değişimlerin yaşanmasında Avrupa'da meydana gelen sanayi inkılabı ve Fransız İhtilali gibi gelişmeler etkili olmuştur. Peki sanayi inkılabına bakalım. Sanayi inkılabı İngiltere'de ortaya çıktı. İngiltere'de sanayi inkılabının başlamasıyla seri üretim yani makinalı üretim başladı. Üretimin artması ham madde ihtiyacını ve pazar arayışını başlattı. Ham madde arayışı bizim ileride Birinci Dünya Savaşı'nın da nedeni olan sömürge yarışını başlattı. Peki Osmanlı Devleti sanayi inkılabını yakından takip edemedi. Osmanlı bu durumdan nasıl etkilendi? Osmanlı Devleti Avrupa'nın ham madde kaynağı ve açık pazarı oldu. Diğer konumuz ise Fransız İhtilali. Fransız İhtilali 1789 yılında Fransa'da ortaya çıktı. Fransız İhtilali'ne baktığımız zaman bir takım fikirler yayıldı. Bu fikirler aslında dünyanın tarihini birçok çok uluslu devletleri yıkmaya neticesine kadar getirdi. Peki bu kavramlar neler? Hürriyet, adalet, eşitlik ve milliyetçilik fikirleri. En önemlisi milliyetçilik fikirleri olmuştur. Çünkü milliyetçilik düşüncesi çok uluslu olan devletleri olumsuz etkilemiştir. Osmanlı Devleti milliyetçilik düşüncesinden olumsuz etkilenmiştir. Çünkü çok uluslu bir yapıya sahiptir. Osmanlı Devleti 72 milletten oluşmaktadır. 72 milletin her biri kendi devletini kurmak isterse Osmanlı yavaş yavaş yıkılmaya başlayacaktır. İşte çok uluslu devletlerde bu şekilde isyanlar çıktı. Osmanlı Devleti bu durumları önlemek için, yani dağılmayı önlemek için bir takım gelişmeler yaptı. Peki bu gelişmeler neler? Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı yayınlandı. Kanun önünde herkes eşit sayıldı. Bu şekilde gayrimüslimini de, Müslümanını da, kendi vatandaşını da, azınlığını da eşit haklar vererek insanların isyan etmesini engellemeye çalıştı. Islahat Fermanı yayınlandı. Gayrimüslimlere haklar verildi. Aslında bizim için en önemlisi birinci meşrutiyet ilan edildi. Meşrutiyet ne demek? Padişah ve meclisten oluşur. Önceden Osmanlı Devleti'nde monarşi vardı. Monarşide sadece tek padişahın egemen olduğu bir yönetim anlayışı. Bu şekilde meşrutiyet ilan ederek padişahın yanında bir meclis oldu. İlk defa insanlar meclise girme hakkı elde edebildi. Daha sonra padişah meşrutiyeti kapatıp tekrardan monarşiye döndü. Fakat Osmanlı aydınları tekrardan ikinci meşrutiyetin ilan edilmesi için harekete geçtiler. Ve ikinci meşrutiyet tekrardan ilan edildi.
Osmanlı Devleti bunların yanı sıra bir takım fikir akımları ortaya attı. Bu fikir akımları aslında Fransız İhtilali'nin ortaya çıkarmış olduğu eşitlik, hürriyet, adalet, en önemlisi milliyetçilik düşüncesine karşı Osmanlı sınırlarında yaşayan herkesi Osmanlı vatandaşı sayarak Osmanlı Devleti'ni kurtarmayı hedeflemiştir. Şimdi ilk baktığımızda karşımıza Osmanlıcılık düşüncesi çıkacak. Osmanlıcılık düşüncesi ne demek? Osmanlı sınırlarında yaşayan dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesi Osmanlı vatandaşı saymaya amaçlamıştır. Bu fikir aslında pek de olumlu olmamıştır. Osmanlı'yı kurtarmak için yeterli değil. Batıcılığa baktığımız zaman batıcılık, batılı devletleri yani Avrupa'yı örnek alarak Osmanlı Devleti'nin dağılması önlenebilir dendi. Bizim için önemli olan bu fikrin diğer adı ne demek? Garpçılıktır arkadaşlar. Bu sınavlarda soruluyor. Bu kavrama dikkat etmemiz gerekir. Batıcılık fikri de Osmanlı'yı kurtarmak için etkili olmamıştır. İslamcılık düşüncesi tüm Müslümanları Osmanlı halifesi etrafında birleştirmeyi amaçlar. Bu düşüncenin de olumsuz olduğunu Birinci Dünya Savaşı'nda Arapların İngilizleri desteklemesiyle öğrenmiş oluyoruz. Türkçülük düşüncesi Türkleri tek, tek çatı altında toplamaya amaçlamıştır. Bu düşünce de olumsuzdur. Aslında bizim için önemli olan burada bir şey var. Mustafa Kemal Atatürk'ü etkileyen iki tane düşünce var burada. Birincisi Batıcılık, diğeri Türkçülüktür. Mustafa Kemal iki düşünceden etkilenmiştir. İleride Kurtuluş Savaşı'nın kazanmasında Türkçülük etkili olmuştur. İnkılapların ve ilkelerin yayınlanmasında da Batıcılık etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, yeni konumuz Bir kahraman doğuyor. Bu kahraman kim? Bu kahraman Mustafa Kemal. Öncelikle daha Kemal ismini almadı. O yüzden sadece Mustafa diyoruz. Mustafa 1881 yılında Selanik'te doğdu. Selanik coğrafi bakımdan elverişli bir durumda. Nasıl elverişli durumda? Makedonya, Balkanlar, Avrupa iç içe olan bir ülke. Bu nedenle Selanik'te liman demir yolları ve liman yolu ve demir yolu gelişmiş durumda. Bu durum Selanik'te ticaretin gelişmesini sağlayacak. Peki ticaret sayesinde ne olacak? Avrupa ile ticaret halinde olan Selanik'te Avrupa'dan birçok kitap, gazete, dergi Selanik'e gelmiş olacak. Ve böylece Avrupa'daki gelişen düşünce dünyası Selanik'te de yayılmaya başlayacak. Selanik bu şekilde düşünce dünyasının gelişmesini sağlayacak. Peki Selanik nasıl bir yapıya sahip? Selanik çok uluslu bir yapıya sahip. İşte böyle bir yerde doğan Mustafa Kemal hem düşünce dünyasının gelişmesini sağlamış olacak hem de fikir dünyasının gelişmesini Avrupa'yı yakından takip etme fırsatı bulacak. Peki Selanik'te doğan Mustafa Kemal'in annesi kim? Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey. Kardeşi Makbule Hanım. Aslında başka kardeşleri de var ama onlar hastalıklar neticesinde öldüğü için sadece Makbule'den bahsedeceğiz arkadaşlar.
Evet, Mustafa Kemal'in eğitim hayatıyla devam ediyoruz. Mustafa mahalle mektebi. Aslında annesi ve babası Mustafa'nın eğitim yaşı geldiğinde hangi okula gitme konusunda kararsızlık yaşıyorlar. Babası Şemsi Efendi'ye göndermek istiyor, modern eğitim veren. Annesi ise mahalle mektebine göndermek istiyor, geleneksel eğitim veren. Mustafa Kemal öncelikle mahalle mektebine gider. Annesinin isteğiyle gitmiştir buraya arkadaşlar. Burada geleneksel eğitim verildiği söylenir. Şemsi Efendi Okulu'na baktığımız zaman daha sonra Mustafa Kemal mahalle mektebinden alınır, Şemsi Efendi Okulu'na gider. Şemsi Efendi Okulu'na babasının isteğiyle gitmiştir. Şemsi Efendi Okulu'nda modern eğitim verilir. Mustafa Kemal'e baktığımız zaman şu arada arkadaşlar babası vefat eder. Mustafa eğitim hayatına ara verir. Daha sonra dayısının çiftliğine yerleşirler. Burada Mustafa Kemal'in aslında eğitim hayatını devam ettirmek isteyen Zübeyde Hanım Mustafa'yı Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne gönderir. Arkadaşlar burası sivil bir okul. Bu okulda normal devlet memuru yetiştirilir. Mustafa Kemal mahallede gördüğü subaylara imrenir, özenir ve Mustafa Kemal annesinden gizlice Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gider. Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başlayan Mustafa Kemal'e burada çok önemli olan bir öğretmeni, matematik öğretmeni Mustafa Kemal'e "Mustafa, bundan sonra senin adın da Kemal olsun" diyerek Kemal ismini verir. Bizim için önemli olan Mustafa Kemal daha sonra Manastır Askeri İdaresi'ne gider. İdari arkadaşlar lise demek. Mustafa Kemal burada edebiyat, tarih ve hitabete ilgi duyar. Burada birçok Fransız yazarların eserlerini okur. Fransız yazarlardan eşitlik, adalet kavramlarını öğrenir. Birçok Türk yazarın da eserlerini okur. Aslında Mustafa Kemal'in düşünce yapısının gelişmesini sağlayan en önemli okul Manastır Askeri İdaresi'dir. Mustafa Kemal idaredeyken burada bir savaş başlar. Yunan Savaşları, Osmanlı-Yunan Savaşları. Mustafa Kemal bu savaşa katılmak ister. Fakat yaşı 15 ve savaşa katılmak için okuldan kaçmayı bile düşünür. Aslında bu durum Mustafa Kemal'in vatansever olduğunu gösterir bize. Daha sonra Mustafa Kemal İstanbul Harp Okulu'na gider. Aslında artık Mustafa Kemal Osmanlı'nın başkentine gelmiştir. Böylece Osmanlı sorunlarını yakından görmeye başlar. Burada bir gazete çıkarır. Mustafa Kemal'in gazete çıkarması liderlik özelliğini gösterir. Liderlik bir kişiye sahip olduğunu görüyoruz. Mustafa Kemal buradan teğmen rütbesiyle mezun olur. İstanbul Harp Akademisi'ne devam eden Mustafa Kemal Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olur buradan. İlk görev yeri olan Şam'a atanır. Şam 5. Ordu'ya atanır. Mustafa Kemal'in ilk görev yerini unutmuyoruz arkadaşlar. Şam. Buradan çok fazla soru gelir. Bir de size sorulacak olan bir soru daha vardır. Mustafa Kemal hangi okullardan mezun olmamıştır? Mustafa Kemal buradan mezun olmadı arkadaşlar. Sadece bu okulu yarıda bıraktı. Geldiğimizde Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden de mezun olmadı. Bu okulu da yarıda bıraktı. O yüzden Mustafa Kemal'in mezun olmadığı okullar sorulduğunda Mahalle Mektebi ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni unutmayacağız arkadaşlar. Tamam mı?